Şu. Bu. Ya da enerji. Şu. Şu. Tam göğüsten. Bu. Ya da işte şu. Bu.
Çok güzel ya. Bravo vallahi. Çok güzel yani. Ama bunlar bizim normal hayatta işimize yarıyor mu?
Ne gibi?
Ne bileyim yani.
Bunlar dans olarak yani. Mesela şu var. Şu.
Ha bak bu güzel mesela şimdi. Bunu kullan.
Ama tamam da bunu ben tek olarak çağrıldığımda kullanacağım. Burada niye harcayayım abi?
Doğru. Ama kullan yani. Bayağı iyi çünkü. Dur hocam. Gel. Ya şu güzelliğe bakar mısın ya?
Evet, bugün yine yoğun geçti. Ne diyorsun Deniz?
Şu güzelliğe bakar mısın? Şu asalete bakar mısın ya?
Ay Sabah, bugün başıma gelene inanamazsın. Biz böyle arabaya gidiyoruz ya çocukla, böyle kulaklığımı takmışım, müzik dinliyorum arada.
Of, şu gülüşe bak ya.
Bir anda karşıma ne çıksa beğenirsin. Zombi!
Zombi mi?
Bu yan tarafta hani bir tane yetenek yarışması çekimi var ya, oradaki yarışmacılardan biriymiş. Ay gül gül öldük, öldük, öldük. <laughs> Eğer izliyorsa buradan ona öpücük yolluyorum.
Beni söylüyor.
Ha?
Beni söylüyor. Şeyde, stüdyoda biz kostümlüyken Ayhan'la gittik ya.
Ha.
Orada gördüm. Abi burada göründüğünden 100 kat daha güzel.
Evet. Neyse hocam ya bunun sesini ben biraz kısalım. Milleti gaza getirmeyelim şimdi.
Sen izliyorsan ben kaçıyorum o zaman.
Eyvallah.
İyi geceler.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Kısmet işlerinde biraz beklenti problem yaratıyor. Abla vallahi o kadar üzülüyorum ki. Yani 10. haftaya giriyoruz ve Deniz kimseyi beğenmiyor diye bir laf dolanıyor ortada. Nereden çıktı bu laf? Kim çıkardı bu lafı ya? Vallahi öyle değil. Ben dengimi arıyorum. Hayat arkadaşımı, ruh eşimi arıyorum. Ben çünkü bu işi yaptım mı bir kere yaparım. Ya ben tamam bir prenses miyim? Değilim. Ama her kadın azıcık da olsa prenses değil midir? Hı? Sen söyle.
Prensler söylesin onu istersen. Evet Nait Bey.
Biz de prenses arıyoruz ama izniniz olursa benim Deniz Hanım'a bir sorum olacak. Neden prensini televizyonlarda arıyor? Bu da zaten ayrı bir ikilem, ayrı bir çelişki konusu. Mesela bu prens benim gibi sıradan, yani lalettayn bir adam olamaz mı? Benim gibi ya da ne bileyim Fevzi Bey gibi.
Şimdi ablacığım ben buna cevap vermek istiyorum. Ya pardon da ben prensimi burada aramayacaksam, Sabah ablamın Kalbim Sende programında aramayacaksam nerede arayacağım? Nerede?